Arkadaşlar en son e, revetmanımızı manşet kalıbına revetmanımızı dök, dökmüştük. E, revetman bir yirmi beş dakika dondu. Donduktan sonra arkadaşlar revetmanı e, bizim kullandığımız revetman speed revetmandı. Revetmanımızı ön ısıtma fırınına attık. E, yaklaşık dokuz yüz yetmiş derecede revetmanımız bir yaklaşık bir saat bekleyecek arkadaşlar içinde. Bir saat sonrasında metal döküm işlemine geçeceğiz. E, kullanacağımız metalin ne kadar metal kullanacağımızı hesaplamak için de e, hassas terazi üstünde yaptığımız mum modelajları tartıp çarpı dokuz yapacağız arkadaşlar. Böylece kullanacağımız metal ağırlığını bulacağız. Ee, biz iki Y modelaj yapmıştık. Ben sağlam olsun diye ona iki adet krom kobalt metal kullanacağım. Arkadaşlar döküm yapacağımız e, metal döküm makinesi Bego'nun Fornax T tipi metal döküm makinesi. E, bunu şurada on off tuşu var. Buradan çalıştırıyoruz. Ve şurada arkadaşlar şurada açma kapama tuşu, e, rezistans ısı düzeyi tuşu ve ihtiyaca göre e, makinenin suyunun eksik olup olmadığını belirten su tuşu, e, tuşumuz var. Bu da e, me-, rezistansın ısı düze-, düzeyini ayarlayan butonumuz. Butonu e, dok-, dokuz yüz derecede tutacağım. Şimdi makinemizi açtık. E, dediğim gibi iki Y, iki Y metal, şey, metal için arkadaşlar iki Y, iki, iki Y krom metal için iki adet krom kobalt metal kullanacağım. Potamızın içine atıyoruz bunu. Bu da in-, indüksiyon cihazımız. Şuradan buraya koyacağımız manşete göre bu haznemizin uzaklığını ve yakınlığını şuradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan da e, revetman şey manşet kalıbımızın yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Döküm makinemiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, revetman kalıbımız e, ön ısıtma fırınında yaklaşık bir saat bekledi. E, derecemiz de dokuz yüz yetmiş iki derecede. Artık dökümü hazır. E, şimdi manşetimizi alıp döküm işlemine başlayacağız.
Bunu buraya hazneye dikkatlice yerleştiriyoruz. Zaten iki küp iki, iki adet metalimizi içine atmıştık. Rezidansı kapatıyoruz. Rezidansımız devreye girdi. Ee, buradaki kırmızı ışığımız yandı. Derecemiz yükseliyor. Şurada şöyle camlı bir film var. Burada da eriyen metali görece-, görebileceğimiz bir metal aparatımız var arkadaşlar. Buradan takip edeceğiz. Birazdan metal erimeye, erimeye başlayacak. Metali ben biraz fazla koydum. Ee, eksik kalmasından iyidir arkadaşlar. Metal kaynadıktan sonra e, kaynamış metal birbirine geçince döküm işlemini yapabiliriz. Evet, metal kaynadı. İndüksiyon makinemiz dönerek metali revetmanın içine gönderiyor, erimiş metali. Evet arkadaşlar, e, döküm işlemimiz sonlandı. Buradan açma kapama tuşumuz e, yanıp sönmeye başladı. Artık açabiliriz. Bunu çok dikkatlice manşet kalıbımızı alıyoruz. Şöyle bir metal levhanın üzerinde soğumaya bırakıyorum. Bundan sonra manşet kalıbımızı kırıp e, metal tesviye aşamasına geçeceğiz.